Herkese selam arkadaşlar. Ben Burak Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Furkan abi var. Namı der Metospor'un golcüsü.
Pislik geldi.
Pardon.
Abi hoş geldin.
Bulaşık lan.
Nasılsın abi?
Sağ ol canım.
Ben de varım ben de.
Oo Umut'cum.
Oo, ne haber la?
Görüşemiyoruz.
Furkan.
Evet arkadaşlar, bugün Furkan abi çağırdım. bir vs bir yapacağız abi seninle.
Oğlum beni sabahın köründe kalktınız getirttiniz buraya. Ben ne yapacağız hiç bilmiyorum. Kahvaltı bile etmedim.
Abi bir vs bir yapacağız. Normal bir vs bir.
Hastayım. Yaşlı bir adamım ben.
<laughs>
Benim Alzheimer, demans gibi rahatsızlıklarım var. <laughs> Uyku önemli.
Evet. Adam bize çarptı.
Bilmiyorum ama yapacağız güzel bir...
Ama adam yine geldi buraya. Geldi yani.
Geç de olsa, <laughs> geç de olsa.
Aynen. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. O zaman videoya geçelim abi yavaştan.
Geçelim kardeşim.
Haydi.
Ben heyecanlıyım.
Gözüm gitti. <laughs> Gözüm karıştı. Şimdi biraz bir ısınma yapalım arkadaşlar, beş on dakika. Bacaklarımızı bir açalım, sonra başlayacağız zaten. Bakalım güzel maç olacak inşallah.
Umut abi de burada vlog çekiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bana arkadaş görüyor musun zorbalığı?
Ha?
Zorbalığı görüyor musunuz mu?
Zorbalık mı?
Üstüme yürüyor.
Zorbalık mı?
Furkan götünü sikeyim.
otuz yaşında adamım lan.
Furkan!
Bu arada yine seken topla gol yok. Şimdi onu söyleyeceğim.
Yani Fur Furkan abi söyle onu.
Furkan abi.
Heh.
Seken topla gol yok abi. Kaleciden seken topla gol yok. Adamı geçmen lazım.
Tamam okey, ben ben okey.
Sadece o kadar. Başka bir kural yok.
Geri, adamın gerisinden şut da illa açalım.
Yok yok, adamı geçen şut var.
Tamam.
Atabilirsin.
Ya biz onu çünkü Umut'lu, benim videoda sıkıntısını yaşadık Umut'la da.
Aynen aynen. Yeşille başla abi.
Bedavadan bedavadan gol atıp.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Hangisiyle istersen başlarım.
Hayır.
Tamam abi.
Bana sor.
dokuz bin net. E Burak başka ne yapsın? Daha ne yapsın?
Merhaba.
Nasıl geçiyor?
İyiydi abi.
Hava çok sıcak.
Evet.
Atmosfer futbol oynamaya çok müsait. Başlat sen oğlum, biz muhabbet ediyoruz. Yani
Burak Bulut. İlk atak Burak Bulut'tan. Burak çekti karşı Furkan. Furkan. Furkan Burak yatırdı. Burak Umutcan ve gol. bir sıfır Burak Bulut.
Şu adamı çalın. Fake yani. Fake'i yemeyin abi.
tamam olur, bir dahakine söylerim.
Furkan abi ilk gol yedin, daha ilk atak.
Oğlum çocuk mutlu olsun lan. Kanalına konuk gelmiş. Ezelim mi adamı?
Avans değil mi abi?
Goat zamanı.
Buradan.
Hava çok sıcak ya yine. Oğlum ben ben o kadar söylüyorum.
Saçın çok iyi gözüküyor ha.
Bu sıcak havalar, ben otuz yaşında adamım, yaşlıyım. Kalp, tansiyon, şeker var. Bu sıcakta güneşin alnında.
Lan öldün lan.
Abi bu ne amına koyayım?
Oy.
Kanka ne yapayım ona ben?
Furkan abi attı bir bir. En çok yoran videolardan bir tanesi abi bu. Oy Umutcan.
Aşırı sıcak. Nefes alınmıyor sıcaktan.
Yo bak.
Umut abi ilk videoda bayılıyor. Devam ediyoruz gençler. Bir su molasından sonra şu an.
Oh.
Yeni bir başlatma taktiğim var.
Nedir? Görelim hocam. Nefesim sağ olun.
Geldi. Haydi vur. Asıl.
<laughs> Sağ yetmiyor Furkan Güngör'e.
Daha yetmedi ya.
Nelus gibi önüne aldı Furkan abi.
Kim ya?
Devam.
Gücüm bitti. Harbi çok yoruldum.
Atamazsın onu. Atamazsın. Atamaz.
Ben geçtim geçtim.
Atamaz. Bıraktım bilerek.
iki bir.
Mal tam da adamı olay olay geçmen lazım.
Tam sayılmıyor, bir bir. Tam sayılmıyor.
Ananı s**eyim ya.
Oy.
Öyle yiyeceksin o golleri, anladın mı? Senin görevin gol yemek.
Amına koydum çünkü beleş gol atıyor lan beleş.
Boş yapma.
Burak Bulut diye geziniyor.
Başlat.
Kale adam seken topu gol atıyor. Al. Botoç. Bir ki bunun şutlarını yersen.
Ay Burak bayıldı. Furkan abi gidiyor. Furkan Güngör. Ne? Ne? Duyamadı bak, duyamıyor.
Yedi gole bak. <laughs> Komedi bu çocuk ya.
<laughs>
Ne yapayım oğlum? bir ve bir açıldım yedim.
Çok iyisin, bravo.
Faul var. Faul.
Faul var, faul. Kırdı adamın ayağını.
Ayağına vur. Abi sen biraz dinlen bu arada. Bak yine aynı olacak.
Ben yine aynı olacağım.
Dur duralım şurada azıcık. Peşi.
Benim videoda fenalık geçirdi mi?
Kontrol için.
Ha.
Kalene geç köpek. Yürü kalene geç.
Kalene geç, öldürürüm seni.
Adamı bayıltırın lan.
Dur lan.
Furkan Güngör geliyor. Pardon, Cornelius. Cornelius. Ve Burak çarptı. Burak. Gol. İki.
Yavaş yavaş bitir, bitiyorum ben.
Son bir golün senin ha. Hayır hayır yok yani nefes olarak.
Siktir ya.
Şuraya kadar geliyor, nasıl atamıyorsun abi?
Yaşlandım.
We are shine. <laughs>
Ne oldu abi? Bir şey mi oldu?
Oğlum adam çok mal, adam yoruluyor.
Az dur bekle. Oğlum olabilir, adam ne var yani?
Su yersiniz mi? Ne yapıyorsun oğlum? Ya Umut.
Kendine gel.
Ya içeceğim içeceğim.
Ya yapma adamı.
Or
Ver adama gitsin oğlum, ver ver.
Allah Allah. İyi misin? Kanka ben bilerek yapmadım.
Niye adama pislik yapıyorsun?
Oğlum serinlesin, daha hava sıcak. Mal mısınız ya? Ula hamsiyi tuttum. <laughs>
Oh oh.
Oy.
Bilerek yapmıyorum lan şişeyi sık.
Oh benim işime gelir.
<laughs>
Tam bir daha atma.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen de attın iki kere. İki kere attım, bir kere attım. İki kere attım, bir kere attım.
Ula ula ula.
<laughs> Sabır mı abi?
Arkadaşlar e, videoyu sabote,
Sabır. Sabır sabır.
Ben kaç senedir sabrediyorum.
şu an sabote ediyor videomuzu. Her zamanki halleri ne diyelim ya.
Hep böyle mi yapıyor buraya da?
Evet.
FURKAN GÜNGÖR döndü, vurdu ve gol. FURKAN GÜNGÖR. Attı golünü Trabzonlu.
Bu da grande.
Bak şimdi kanka diyor ya, bir tane top bile ben alamıyorum. Öne gelmiyor, anladın mı?
Arkaya at.
Bak önden işim var ki kanka.
Bu yani, anladın mı?
Gol be!
Oha. Böyle gol mü olur lan?
dört üç.
Kalk. O da yoruldu arkadaşlar. Bunun yorulması normal.
Ya zaten hava çok şey oğlum. Öldük yani.
Hava çok kuru bir sıcak var havada. Böyle arada rüzgar rüzgar çıkıyor ama kupkuru sıcak.
Şu an yine iyi. Aynen.
Yani insanın ağzı burnu kuruyor amına koyayım nefes alırken.
Ağzım damağım kurudu ya. Ha.
Su için. Ben buradan oraya koşarsam böyle zaten bir daha dinlenmek isteyeceğim amına koyayım. Niye bu kadar uzattı ki?
Sen yürü abi, aynen böyle yürü.
Harbi yürüyeyim Alex gibi ya. Ya da şey böyle R dokuz vardı ya. Son zamanları Ayrton R dokuz. Orijinal Ronaldo yani. Böyle yürü.
Sus lan sen.
Oğlum orta sahaya top atıyorsun. Biz oradan buraya koşarsak bir daha dinleneceğiz on dakika. Taksimetre kırk lira yazıyor artık oraya.
Ay.
Dinleneyim. Sonra bir daha koşacağım. Ama dinlenmem lazım. Aa!
Kullan abi.
Ha?
Tamam farklı kullan. Sıkıntı yok kullan abi.
Normal, normalde faul var.
Faul de. Onun için durmadım. Cidden yoruldum.
<laughs> Cidden yoruldu.
<laughs> İnanmıyorsunuz bana ama.
Yo abi cidden yoruldu.
Gerçekten yoruldum.
Burak yoruldu. Sen nasıl yorulmuyorsun?
Ben şu an iyiyim ama yine yorgunum yani.
Ya güneş birden çıkıyor ya. Harbi kötü oluyor.
Ya ne oldu amına, elimizde kalacak ya, şunu eve götür.
Korkuyorum ben de ondan.
Faul. Faul faul.
Niye? Ya bir ayağın çukurda zaten ya, hadi ya.
<laughs> Ay.
Güzel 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 vurdun abi.
Bakasetas! Bir Yunan yapımı.
Oy. beş.
Bitti arkadaşlar, şimdi şuta geçeceğiz. Bakalım.
Ne düşünüyorsun abi?
Gel. Onu da at lan. Gel açacağım.
Çocuklar genç tabii, kanları hızlı kaynıyor. otuz küsur yaşından sonra bize gençlere destek olmaya çalışıyoruz.
beş beş üç mü bitti abi?
Ha?
beş üç bitti herhalde.
Galiba beş üç bitti ya.
Çok iyi abi, daha ne yapacaksın yani? on on dokuz yaşında on nefesiyle senin nefesin bir mi?
Şiştim. Sıcağı hesap ederek dedim işte yani. Çünkü Umutcan'la benim kanala çektiğimiz videoda cidden bayıldım.
Ba bayılıyordunuz ben. İzledim ben, bayılıyordunuz.
Vallahi bayıldım yani. Bu iple bana dalga geçti, sonra kendisi Burak'ın videosunda aynı haline düştü.
Hı hı. Bu da ilk Burak'ta bir versus bir çektikten sonra hastaneye falan gitti bu. Serum yedi.
Ya böyle yaparlar adam işte.
Can Özen.
Kurt kocayınca itin köpeğin maskarası oluyor.
Ay buraya bir TikTok editleri gelir mi abi?
Şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Birazcık dinlendim. Şiştik geçti gibi. Zaten şut yani bundan sonrası onun için.
Ya şutta alırsın gibi geliyor.
Akar gider. Bilmiyorum ya.
Daha güçlü, daha kuvvetlisin ya.
Bakalım. Kısmet.
Arkadaşlar şimdi çift dokunuş yapacağız. Umut abi oradan bize atacak. Kontrol şut. üç tane atan kazanıyor abi toplamda. üç gol atan kazanıyor. Kim başlasın abi?
Sıkıntı yok. Sen başla.
Umut abi hadi.
Biz misafiriz. Biz bir şey yok. Asıl şov senin izleyicilerin senden bekler. Biz figüranız şu an hocam.
Estağfurullah abi. En büyük başrol sensin.
Biz unumuzu eledik, eleğimizi astık artık lütfen.
Yönetim medaatleri bu adam.
Gerçek Goat.
Yok Umutcan Özenmiş. Boş la.
O da eski.
Bak.
Eskiden vardı öyle biri.
Şu an Furkan Güngör.
Artık benim kaleciliğimi yapıyor bak böyle.
<laughs> Oha. <laughs>
Burak oynayacak. Burak Burak.
La bana bana. Attığı şuta bak. Attığı şeye bak.
Oha.
Ha oradan mı vuracağım?
Yok artık.
Boş.
Attığı şeye bak abi ya.
Şu siyah çizgi mi?
<laughs>
Oy bravo kale.
Oy. İyi vurdun iyi. Eh.
Panter Umut ya.
Yamuldu ama. Bir yanıma oldu ama tuttu.
Bugün tutuyor.
Ama işte yerden vurulmuyor ya.
Olur olur arada kaçar öyle.
Ayağımı çok kötü sürttüm yere ya. Çok böyle soluma doğru kaçtı top.
Gel abi.
<laughs>
Pozisyon alamadım.
Kasmadan tuttu benim ya. Ay.
Çok denge bak ikidir üçtür böyle çok dengesiz kontrol ediyorum topu. Top çok tersime kaçıyor. Böyle bükülerek vuruyorum topu ama.
Biraz daha yerden atsana abi. Atar mısın?
Trabzon damarı tuttu.
Bir saate atar.
Oh be.
Sorunlu kanka abi. Ah be.
Farklı açılar atıyorum ki belki atar.
Tamam kanka.
Ya of ya. Yeter daha. Yeter değil mi? Ufuk abi şu kontrolü biraz daha iyi olsa var ya.
Adam çok şeyden vuruyor. Geriden vuruyor. Trabzon'dan geliyor <laughs> Furkan Güngör. Topa vurmaya. Vurdu ve Umutcan Özen. İki. Bak gol.
Oy.
Oy. Oy. Trabzon'a yolluyor buradan selam. <laughs> altmış bir.
altmış bir.
Ne oldu az önce ben de anlamadım.
Biraz değişik bir vuruş abi.
Çok şey. Burası da vurdum.
Ah.
Gelmedim lan, ağzıma geldim.
Ah.
Kıyma ağzımda amına.
Kıyma. Abi yorulduk yorulduk yapacağım.
Çok sakat şu an ya.
Geleceğim ben.
Ah.
Bana iki tane buz gibi soda lazım.
Ah be.
İki tane buz gibi soda videodan sonra ben normale döneceğim.
Alırız onları abi, sıkıntı yok.
Ve caddeye atarsınız beni. İşe gideceğim.
Ha.
Dövmem mi?
Bizim dövme işin oldu abi.
Dövme yapacağım. Sen bak be.
Ya abi beğenecek bir şey yok ya şuraya.
Cengiz sen benim kuzenimle arkadaş mısın? Öyle bir duyum aldım ben.
Ha Efe mi? Biz, ben Efe'nin kaptanlığını yapıyordum abi.
O benim dayımın oğlu.
Ben Efe'nin ha kaptanlığını yapıyordum ben onu.
Küçük oğlu. Öyleymiş.
Kulüpte ha.
Bir...
Evet şimdi iyi aldı bak. Şimdi iyi aldı önüne. İyi şut. Oy! Furkan Güngör.
Grande Marek, Marek Öyle
Öyle bakar o sipsi.
Bilerek yap abi, bilerek yap.
Neymiş bilerek yedi.
Sen dalga geçiyor abi, bilerek yap.
Bilerek yedi sipsi.
Bilerek.
Bilerek yemedi de öyleymiş gibi yapmaya çalışıyor şu an.
Buna mı vuracağım?
Gol lan. Ah be.
Böyle bir şey yok kanka ya.
Geldi mi?
Onu o kaleye gömmezsem ben rahatlayamam.
Ne?
Onu o kaleye gömmezsem ben rahatlayamam.
Hadi lan. Oha. İyi kontrol.
Çok çok iyi.
Bayağı gömdük. <laughs> Oy! Attı FURKAN GÜNGÖR. Tekrar başladık diyor.
Çok sert ve şaşırtmalı vurduğum için hiçbir kaleci Neuer gelse tutamazdı. Yani Neuer gelsin yine tutamazdı. Yerde o beşliği.
Ne tutamaz ya. Noyak.
Volkan gelsin, Rüştü Reçber yani prime zamanlarında yine tutamazlardı.
Volkan. <laughs>
Ananı sikeyim dokunmadım ha.
Dinleni.
E, iki yedi bu.
Yok değmedi değmedi.
İtilemedim, değmedim ki ilkine. O yüzden değil mi? Dokunmadım ha dedim ya.
Dinleni. <laughs>
Bana attı ama. Yazdı. İyiydi. İyiydi fakat Umut Slenderman gibi uzadığı için Street Fighter Dhalsim var ya, kolu bacağı uzuyor.
Slenderman gibi zaten. <laughs>
Çok uzun bilmiyorum.
Çok iyi kontrol. Furkan. Furkan. <laughs>
Oğlum topa yerden vuruyorsun, havaya gidiyorsun abi.
Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Normalde ben onu vurduğum zaman şu kale direği yerinden sökmem lazım. Yani sallanır.
Yani abi.
Var benim videolarda. Hamza'yı kalenin içine soktuğum falan.
Ha biliyoruz böyle bak değişik.
Duvara atılan Spiderman'ler var ya, bir liraya satan bir adam vardı bir ara bilgi yarışmasına katılmış. O Spiderman'ler gibi değil mi?
Ha ha ha.
Her yere yapışıyor amına koyayım yapışkan.
Harbi ha. <laughs> Adam yarım saat şarkı söyleyerek topa vuruyor değil mi? Farkındasın.
Furkan böyle.
Vallahi benim de gücüm kalmadı.
Gol.
Furkan abi bir şans daha var. Bir şans daha var adamın.
Al bacak.
Son tutsun abi.
Bacak.
Furkan abinin son son atarsa devam.
Atayım mı? Atayım mı?
At abi. Haydi storage. Vurdu ve Umutcan.
Arkadaşlar bir versus bir yaptık. Şut yaptık. Şimdi sıra penaltılarda. Bakalım.
Ya ben burada artık inanıyorum.
Beşer tane vuracağız.
Ben burada inanıyorum. Şu Cornelius atacak.
Atar atar alır.
İnşallah bakalım, ben tüm izleyenlerden özür diliyorum bu arada,
Bence Furkan abi yenecek.
Bana da bu arada.
gerçekten kötüleştim. <clears throat>
Benim midem bulanıyor şu anda cidden abi.
Bir.
Oo, terse gitti.
Trabzon'un gülü.
Atma be.
Havaya baktı.
Atma Ram.
Hava şartları çok iyi.
Hamsi.
Trabzon uygun.
Baktı kaleye. Hamsi.
Hamşik attı. Kaçırmıyor Hamşik. Üstünlüğü koruyabilecek mi? Burak attı iki. Yok. Vuruyor Umutcan Özen.
Abi bu arada harbiden güzel vurdu ama.
Tuttu, yapacak bir şey yok.
İyi vurdu harbiden. Ama bu kadar bu Slenderman gibi boyu var adamın.
Ama ne var?
<laughs> Attı.
Bir tane daha tutarsa zaten Umut'u burada bak nasıl kovalıyorum iyi izle.
Gol.
Attı. Bu sefer kaçırmıyorum dedi Furkan abi.
Ümit penaltı attı.
Sinirleniyor.
Çok öfkeliyim. Dişlerimi kırıp yiyesim var.
<laughs> Fanteziye bak.
Kendi dişlerim.
Burak topun başına geldi. Sakince. Vurdu ve Umutcan Özen çıkardı. Umutcan Özen. Helal.
Ya yedi gole bak ya.
Kanka o topu ya bak şimdi Furkan direkt geçiyorum biliyor musun?
Biz eski kaleciyiz, okuyoruz kaleci play psikolojisini.
Böyle geliyor ya. <laughs> Böyle vuruyor.
<laughs>
Kafayı kaldırsa belki görecek atacak.
Hayır, ben zaten sen anlamadan görüyorum atacağım yeri, siklemiyorum sonrasında.
Dört.
Ya abi yedi gole bakar mısın ya?
<laughs> Oğlum adam çok şaşırtmalı vurdu bu arada.
Yani tam sıçtı ya.
Oğlum Neuer gelse yine yiyecekti. Umut'luk bir şey yok.
Kanka
Köşeye yatırır gibi vurup düze saldım.
Ben ben bu tarafa atacağını düşünmedim. O yüzden odaklanamadım.
hani şu an dört dört atarsan beş dört.
Tamam.
Furkan abi bir şans daha. İlk o başladı ya.
Aynen aynen aynen.
İlk o başladı ya, senin bir şansın daha var.
O yüzden dedim ya zaten.
Başla. Furkan abim kaçırmaz.
Tutarsa bitir.
Şaşırt bizi. Ay. Seri penaltılar.
Yedi penaltı.
Yani kaç kaçıran gidiyor.
Aynen kaç tane gidiyor.
<laughs>
Bunu fotoğraf çektireyim dedi.
Sende bu Umut o.
Trabzon'un gülü. Trabzon'un golü nereye attı? Oo. <laughs>
Kendimi iki bin sekiz iki bin dokuz Chelsea finalinde penaltıyı kaçıran Ronaldo gibi hissettim.
Hadi be.
Ama yemin ederim şöyle yaptım ya. Yaptım ya. Aklımdan geçti ha. Amına koyayım geçti.
Kaç kaç yani beş altı beş mi?
altı beş falan bitti.
Umut abi gel bitirelim gel.
altı beş bitti.
Bak işte.
Oğlum çocuklara bak düzgün davran. Öldürürüm seni.
Bu adam yirmi yaşında yani ben işte.
Şu adam.
Yani.
Öyle az daha ağlatırdım da seni, kıyamadım kanka.
Şu şahıs.
Çocuklar seni seviyor diye.
Niye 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 bilerek
Yoksa bu adam her şeyi kazanırdı.
Çocuklar seni seviyor diye.
yiyorsun?
Bak.
Niye, niye bilerek yiyorsun sen?
Bilerek yemedim.
Seni çok seviyorum biliyorsun ama çocuklar seni seviyor diye zorbalama.
Kapat lan çeneni. Aa! Aa!
Ümraniye'de bıçakladım. Çoluk çocuğun zeka seviyesine inmeyelim mi?
Ay, oy.
Al o zaman. Al o zaman. Gel.
Ver o zaman.
Ah! Ayakkabım.
Şimdi aldı.
Abi dur da.
Dwayne Johnson.
Ne oldu ne oldu?
Dwayne Johnson sikiyor.
Bu videoyu.
Arkadaşlar evet video bitti. Güzel video oldu.
Bu arada Furkan abinin gollerini bilerek yemem. Ağlama.
Bilerek yedim dedim bana. Ya, yalan söyle, bilerek diyorum ya sana.
<laughs> Sen az daha, az daha kazanacaktın ha.
Sana dalga geçmek için. Yalan söyleme.
Yalancı köpek.
Arkadaşlar bu tarz daha fazla... Abi öncelikle ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için kardeşim.
Rica ederim.
Ne zaman çağırırsan da geliriz.
Arkadaşlar. Eyvallah abi.
Çok yakında Metospor'da Monster Trio olarak da göreceksiniz.
Çok güçlü.
Mertcan Bahar'ın kanalında.
Evet.
Rahat olun.
Vay be.
We already chat.
Yani sen hariç.
Kendini acındırıyor şu an. Acındırıyor kendini.
We only say goodbye.
Arkadaşlar bu tarzda da
Another love. Another love. Sen seversin.
bu tarzda daha fazla video için kanala abone olun. Hoşçakalın, görüşürüz. Aa!
Hadi hayırlı yolculuk.
<laughs>
Kanka şunu bir yakın çeker misin? Şu haderli yolculuğu.
Hadi hayırlı yolculuk.
Çok çirkin değil mi? <laughs>